Ben içiyorum.
Gel gel. Çek çek. Evladım içme içme. Git namaz kıl, dua et.
<laughs> Eyüp lan Eyüp. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Çekme çekme beni Eyüp.
Çek çek bitmiş. Hayatı bitirmişler bak çay satıyoruz iş yok.
İşler gitmiş. Ben Veysel'i tanıdığımda Adrian.
Haydi
Varlığın yeter.
Geriye sadece
Çok teşekkür ederim.
Yenmiyor ya. Ya et döner alsam daha iyi olur mu ya? Olmuyor böyle.
Elimizden geldiğince.
Gidiyorum ama bak ağlarım.
Elimizden geldiğince.
Gerçek hayattan hikaye.
Cezaevine girmesinler. Daha fazla hayatları batmasın, uyuşturucuya batmasınlar diye mücadele ediyoruz.
Abi böyle bir mücadele yok yani. Çok zor esasında da helal olsun sana ya.
Allah razı olsun abi.
Allah yolunu açık etsin abi.
Elimizden geldiğince.
Şuraya çeksene. Gitmiş etrafı çekiyor. Deli ya.
Boşaltma oğlum ya boşaltma.
Bece bece.
Şu ATM'ye gidiyorum. Çocuklara bir şey vereyim ben sana çocuklara bir şeyler.
Tamam abi. Varlığın yeter.
Benim borcum yok mu abi?
İyi dönerleriniz de çıktı, iyisiniz. <laughs> Vallahi.
Açız aç. Kadir abi açız.
Sen aç mısın? Seni bir doyuramadık gitti zaten. Bir doyuramadık.
La sadece bizi mi çekiyor? Kadir abi sadece bizi çekiyor.
Sadece seni mi çekiyor? Dün daha bak gel. Dün bunlar Gezi Parkı'nda millete bıçakla saldırıyordu ha.
Bıçaktan mı?
Haberim var abi ya.
Kemerden.
Geç o işleri.
Sinan abi bana. Sinan abi.
Bana da haber geldi oğlum. Bana da haber geldi.
Sinan abi ayakkabı lazım bana ya.
Ben çekip
Serdar'ı çek de biraz.
Öyle çek. Selamünaleyküm gençler. Buradan herkese koronavirüs var. Evlerimize çıkmayalım, evlerimizde kalalım, sağlıklı kal Türkiye.
Helal.
Evet birkaç tane röportaj verdim. Ramazan ayında bol bol sahurlarda kahvaltı tüketelim. Bol bol su içelim. Susuz kalmayalım. Çünkü oruçta ilk akla gelen sudur. Çevir abi dümeni çevir.
Seni evlendirecek mi?
Rotamızda mutluluk var.
Sinan Bey. Sinan. Sinan. Yemci Sinan. Ne yapıyorsun? Yemci. Yemci.
Şey. Bak 14 yaşında çocuğu evlendirmeye kalkıyorlarmış.
Bu.
Ha, Meryem'i.
Meryem senin mi? Allah belanı versin. Oğlum bak evlenmeyin oğlum evlenmeyin lan. Evlenme lan.
Beni çek. Selamünaleyküm. Herkese Ramazan ayında sahurda dediğim gibi bol bol kahvaltı tüketmeye çalışalım. Ara öğün verelim. Suyumuzu bol bol içelim ki oruçluyken susamayalım. Evet çevir dümeni.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Çek Mehmet çek. Çek beni çeksen oğlum çeksen. Bu arkadaşımız seyrederi tanıyın arkadaşlar.
No.
Dur dur bir dakika. Hocam aşı orucu bozar mı?
Aşı orucu bozar abi.
Bozar mı? Diyanet İşleri Başkanı bozmaz demiş.
O yalan söylemiş bozar abi. Bu ne yapıyor? Bana pompa yapacak.
<laughs>
Eyvallah.
Ne oldu abi?
Şimdi babası cezaevinde bir sene bekleyin diyor. Baba tarafı demiş ki baba cezaevindeki evlensen olmuyor.
Ne yapak abi?
Olmuyor diye bir şey yok.
Sen konuş işte, anladın mı?
Veysel baba. Ne diyeceğim buradan?
Tüm YouTube alemine selam olsun. Taksim Meydanı.
Arkadaşlar beğenmeyin bari, beğenmeyin, yorum atın bari, yorum. Bir yardım edin, yorum yazın bari. Yani ya da bak biz sokak çocuğuyuz arkadaşlar. Bak biz sokak çocuğuyuz arkadaşlar. Bak biz sokak çocuğuyuz. Bir ne çocuğuyuz arkadaşlar. Çocuk çocuğu biz sokak, burada kalmıyor mu sokakta?
Ne?
Sen nerede kalıyorsun?
Her yerde kalıyor.
Her yerde.
Eyüp abi.
Eyüp baba. Ne diyeceğim burada Eyüp baba?
Motorumuz güzeldir, geziyoruz.
<laughs> Amına koyayım bom.
Çek burayı.
Bana çevir, bana çevir Mehmet.
Ha bak bana çek.
Şarkı söyleyeceğim. Kadir kıymet bilmedi, bir gün huzur vermedi. Sevilmeyi, sevmeyi.
Herkese döner oğlum. Gel arkadaşlar, bakın burada değerli bir abimiz. Allah razı olsun. Hakkını helal et abi. Çocuklara döner ayran yardımında bulundu. Ben hemen gideyim sıcağı sıcağına dönerlerini alayım abi. Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Abimize de teşekkür edin.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür.
Hayır için bir bardak yemek.
Aynen, hayır için geç geç al abi. Kuşlara yem at.
Tam yok ama at böyle.
Sağ olsun abi, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şey yapalım. Arkadaşlar Necla sen burada abiyle birlikte kal. Melo. Kalın burada. Tamam, ben bir döner alayım geleyim. Aç mı? Tamam. Hadi gelin.
Kadir abi nereye gidiyorsun Kadir abi?
Ben gelim abi.
Ha?
Dur dur, benle Kadir abi
Dur ev patlı.
Kadir abi nereye gidiyorsun Kadir abi?
Kişiyiz abi.
Kaç kişiyiz?
Ben de geliyorum.
1, 2, 3, 4.
Abi ben gelemiyorum. Bana
Yok sen burada otur. Ben hemen alıp geleyim.
Evet sen burada otur.
Tam bardağı şeye ver arkadaşa. Abi adını öğrenebilir miyim? Ercan benim. Ercan abi çok teşekkür ederim.
Adam öyle yaptı. Dedi ben ya bizim memlekete gideceğim. Dedi ayın 15'inde geleceğim yanına.
Süper.
Numaramı verdim dedi gel abi.
Ya eyvallah. Zaten mesele ne biliyor musun? Bak yaklaş, yaklaş bir arkadaşım. Delikanlı gibi ol. Cuma'nın ya da İsa'nın, senin abinin gidip tarla başında uyuşturucu satmasını onaylıyor musun?
Anlamıyorum abi yani güzel bir şey de değil. Güzel bir şey olsa ben de giderim yaparım ya derim şu böyle bir şey, bu böyle bir şey. Bak abim cezaevine girdi şimdi hani görüşüne bile almıyorlar annemi.
Ya ne kadar yedi abin?
Daha bellisiz mahkemesi var.
Kaç seneyle yargılanacak biliyor musun? Kaç sene?
26
Yaklaş, yaklaş. Altını çizerek söylüyoruz arkadaşlar. Kaç seneyle yargılanacak?
26.
Abin kaç yaşında?
17.
17 yaşında. İşte biz bu çocuklar cezaevine girmesin diye tarla başında uyuşturucuya savaş açtık. Ve sırf uyuşturucuya savaş açtığımız için bize farklı yollarla hani müdahale ediyorlar. Saldırıyorlar, karalıyorlar, bir şey yapıyorlar, anladın mı? Niye biliyor musun? Bak 14 yaşında Meryem. Arkadaşlar Meryem bizim yani Ronaldinho dediğimiz kızımız 14 yaşında, annesi onu ne yapmaya çalışıyor?
Evlendirmeye çalışıyor. Kız evlenmeyince kafası gözünü morartıyor.
İşte arkadaşlar bir tane Allah dostu varsa gelsin benimle iletişime geçsin, o kızı o ailenin elinden kurtaralım. Başka da hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ne yapıyorsun Ciguli? İyi. Meydana geç, geliyorum şimdi, 10 tane döner 10 tane ayran alıyorum. Tamam, seni seviyorum.
Kadir abi telefon çalıyor.
Bakayım.
Evet Kadir abi.
Arkadaşlar 14 yaşında bir kız ailesi evlendirmeye çalışıyorsa tabii ki farklı bir aile mekanizması vardır. Maddi bir içerik ve beklenti içerisindedir. Aha.
Kenara çekil.
Evet geldi.
Aha. Aha. Sürüyle geliyorlar, orduyla geliyorlar. Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız bu ihalenin altından?
Yavaş abi.
<laughs> Durum da yok şimdi. Bak şu anda benim durumum yok. Şöyle yapalım.
Yarın.
Yarın size yapalım. Şimdi meydandaki çocuklara yapalım, olur mu?
Evet doğru söylüyorsun.
Bugün bize ya.
Yok. Bugün şu an durumum yok. Aleykümselam. Şu anda benim durumum yok. Siz ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Yarın gelin. Bugün de meydandaki abilerinize verelim. Meydanda var ya.
Büyük abilere, büyük abilere.
Büyük abiler oturuyorlar. Gidin hadi.
Büyük abilerinize verelim. Bugünlük beni affedin. Olur mu?
Tamam.
Yarın gelin.
Sizi seviyorum. Hadi hepinizi teker teker kucaklıyorum. Hadi bakalım yarın. Tomorrow.
Beni bir kez kaldı.
Gel kaldırayım. Bak kaldırdı beni diyor.
Kaldırma 5 lira.
Hadi git.
Gelin Kadir abi kaldırıyor 5 lira. Gel millet gel.
Gel bakalım.
Yani arkadaşlar kesinlikle asayiş adı altında işlenen suçların azalması için, sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurların azalması için elimizden geleni yapıyoruz.
Oğlum gidin gelin abi.
Sosyal toplumu ve YouTuber'ları burada dernekleri, tarikatları, cemaatleri sahneye davet ediyorum.
Topocu bir şeyler olsun.
Bakın sahada gerçekten de hiç istenmeyen olaylar oluyor. 13-14 yaşında çocuklar uyuşturucu ticareti yapmaya başlamış. Aynı zamanda 14 yaşında bir kızımız var. Adı Meryem. Annesi tarafından evlendirilmek istenmiş. Kız buna karşı çıkınca da ailesi tarafından tartaklanmış, dövülmüş. Şu an gözü mosmor. Kendisiyle de röportaj yapacağız. Bir tane insan çıksın, iletişim kursun benimle yorumlarda ve o kızı kurtaralım arkadaşlar. Sen ne diyorsun?
Valla ben de senin sözlerine katılıyorum abi. Yani o kızı harbiden de kurtaralım. Ablası zaten evlendi abi onun 17 yaşında Mira.
Hı hı.
Şimdi o evlendikten sonra o kadar büyükler nasıl söyleyeyim sana abi? Büyüklerden küçüklere başlıyor değil mi abi?
Yemek yiyeceksin.
İlk büyükler sonra küçükler evleniyor ama bunların yaşı bayağı geç.
Bir de ticari olarak bakıyor.
Ha.
Satacak ya 50 bin, 100 bin neyse.
Yaşları küçük olduğundan dolayı
Yeter yeter abi, Allah razı olsun. Yeter yeter. Hakkını helal et.
Abiye de çek. Allah razı olsun bu abi bize.
Abimiz bize destek oldu arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Senin varlığın yeter abi. Çok teşekkür ederim. 14 yaşında bir kızı evlendirmek isteyen bir aile mekanizması var. Ne diyorsun bu konu hakkında abi?
14 yaşında çok
Aynen. İstemediği için de dövülmüş, tartaklanmış.
Olmaz. O anne baba
Çok sinirli.
Yani o bir an önce ama nereye gidiyor ya?
Nasıl?
Çocuk daha ya.
İnsanların hayatı para olmuş be kardeşim.
Çocuk çocuk yani. Sen ne dedin?
Abi ben şerefsizlik olarak algılıyorum. Yanlış anlama. Çünkü 14 yaşında bir kızın amel defteri açılmamış. Sen onu nasıl...
Kadir abi.
Ve ticari satacak 50 bin 100 bin TL. Kimse kimseye bedava kız verir mi abi?
Aile işine de karışılmıyor ama yazık yani.
Reşit olmamış ya. Vallahi nasıl bir toplumun hani şey olmaya başladı abi ya böyle bakış açısı. Sıkıntılı süreç.
Allah milletin yardımcısı.
Ben burada Hacı Hüsrev'de oturdum. 10 yıl. Sonra karşıya geçtim. Ev aldım ben. Emekli oldum. Burası benim semtim. Çok eskiden beri burada şey yapıyorum ben. Gelirim buraya. Sonra bir Caner'i tanıdım.
Hı hı.
Sonra o ara buna geldi. Ben o zaman yoktum. 3-4 sene önce.
Ben cezaevindeyim.
Yani
Hı?
Telefoncu, telefoncu. Bizi de alın.
Hı?
Telefoncu al, telefoncu.
Arkadaşlar şu an Taksim Meydanı'ndayız. Bir bu telefoncu abimiz çok iyi insan. Beğenmeyi unutmayın. Telefon buradan gelin alın. Ama buradan telefonlarımız çok güzel. Bak bu abimiz. Bak. Bak burası. Bak. Buraya gelin arkadaşlar, tamam.
Bak gene ben ona rağmen gene sevdim adamı, biliyor musun? Maaşından ona para verdim. Git şunu al dedi, ne yapacak? Gitti geldi götürdü.
Emcan. Bak taksana maskeni.
Bakalım maskeleri takalım. Çıktı mı Ömer abi? Bastınız mı? Tamam. Abi sen de hakkını helal et. Çok teşekkür ederim. Vallahi canı gönülden. Varlığın yeter abi. Tak tak Salık.
Ne zamandan Geliyorum geliyorum.
Salık.
Göremiyorum, tamam mı? Öyle yani.
Allah razı olsun. Bakalım abi, mücadeleye devam.
Ya evet, Allah bu yolda seni muvaffak etsin.
Amin abi. Varlığın yeter. Çok teşekkür ederim. Tamam mı? Abi Allah razı olsun. Ben şimdi dağıtıma çıkıyorum.
Ben buradayım zaten.
Çok teşekkür ederim. Tamam mı?
Sen oraya geç, ben de motorla geliyorum hemen. Atlayacak mısın? Gel atla.
Falan istemiştim, yoktu bende.
Hı hı.
Dedim niye istiyorsun ya dedi, biraz da bizi görsün oğlum, adamın yanına gitmiyorsun ki dedim ya.
Yani benim yanıma gelen motor atla.
Yürüyerek gideyim mi ben Kadir abi istiyorsan gelin.
Benim yanıma gelen herkese destek oluyorum abi. Ben onların yanına da ulaşmaya çalışıyorum ama uyuşturucu kullanan. Mesela ben adama 20 lira veriyorum, tıraş olsun diye gidiyor uyuşturucu alıyor. Ayakkabı veriyorum, satıyor, uyuşturucu alıyor. Ben o hataları gördüğüm insanlardan uzaklaşıyorum.
Hepsini ben izledim onların.
Anladın mı? Çünkü sizin verdiğiniz imkanları biz o insanlar uyuşturucu alsın diye vermiyoruz onlara. Ben sana mesela ayakkabı alıyorsam, sen ayakkabıyı alıp satıp bonzai alıyorsan ben daha sana ayakkabı vermem. Örnek. Anladın mı? Ben şimdi dağıtıma çıkıyorum. Çok teşekkür ederim abi.
Tamam. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ahmet.